Türkiye'de son yıllarda yaşanan depremlerin üzerine dünya genelinde de büyük depremler meydana geliyor. O büyük depremlerin son örneği ise bugün yaşanan yedi nokta altılık Karayip depremi. Dünya geneli bu denli sallanırken uzmanlar birinci derece deprem bölgesinde olan Isparta'da da deprem olabileceği görüşünde. Isparta'da olası bir deprem konusunda Cumhuriyet Halk Partisi'nden şok bir iddia geldi. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Vedat Şenol, kentte çok sayıda depreme dayanıksız binanın olduğunu belirterek, binalarda depreme dayanıklılık taraması yapılmıyor dedi.
Isparta'nın özellikle üç tane fay hattının birleştiği uç noktada olduğunu öğrendik. Yani Ege'den, Akdeniz'den ve özellikle Afyon tarafından gelebilecek şeylerin, fay hatlarının Isparta'ya büyük zarar verebileceğini düşünüyoruz. Yani illaki deprem olsun, vursun, kırsın, yıkılsın binalar mı yani? Hazır olun ya. Hazır olun. Ege bölgesi de çok büyük tehlikede. Isparta'da aslında e, sözde deprem yönetmeliği uygulanıyor ama birçok depreme dayanıksız binalarımız var. Yani Isparta e, taranmadı yani bu anlamda. Nerelerde işte bu kentsel dönüşümlerin falan çalışmaları da belki depremle ilgili ama e, yeterli bir çalışma olduğunu düşünmüyoruz. E, İnanın e, yani yedi şiddetinde bir deprem Isparta'da e, çok büyük yıkımlara sebep olabilir. Ya şimdi dört beş oluyor etrafımızda. Belki altıya yakın oluyor ki Maraş e, kaynaklı depremler yedi dolayındaydı. Yani bu kadar yıkımlar. E şimdi Isparta'da da farklı binalar yok. Daha önce yapılmış, yönetmelikten önce yapılmış binalar var bir sürü mesela. E, bu binaların e, depreme dayanıklı olmadığını herkes gözle görüyor. Ama gerekli işlemler e, yapılamıyor. E, neden yapılamıyor onu da bilmiyorum. Ama başımıza bir felaket geldikten sonra yapılacaksa bunu çok önceden öngörüp yapmakta fayda var. Isparta gerçekten bir deprem kuşağındadır. Üç tane fay hattının uç noktasındadır. E, olası bir büyük deprem e, Isparta'yı da etkiler. Büyük yıkımlara sebep olur, can kaybına sebep olur. Bu konuda e, yetkilileri göreve çağırıyoruz.